Sporun magazin yüzü, iki dünyayı bir araya getiren tek program Spor Magazin'e hoş geldiniz. Sporun heyecanını ve magazinin enerjisini bir araya getirdiğimiz bu programda en son maçlardan ünlülerin en güncel haberlerine kadar her şeyi bulacaksınız. Spor ve magazin dünyasında neler olup bittiğini birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Spor Magazin yeni bölümüyle başlıyor.
Spor Magazin tutkunları ekran başına. Spor ve magazin dünyasındaki ilginç gelişmelerle yine karşınızdayız. Cristiano Ronaldo'nun sosyal medyada ulaştığı tarihi başarıdan Galatasaraylı Mauro Icardi ve Wanda Nara'nın Arjantin'deki olaylı görüntülerine kadar her şeyi detaylı olarak ele alacağız. Juventuslu Alisha Lehmann'ın kadın futbolcuların maaş farkını eleştirdiği açıklamalarını, Yusuf Dikeç'e Bollywood'dan gelen sürpriz teklifi ve Melissa Vargas'ın sosyal medyayı salladığı dansını da kaçırmayın. Heyecan dolu bir program sizleri bekliyor.
Portekizli yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo sosyal medya platformlarındaki toplam takipçi sayısı 1 milyarı aşan dünyadaki ilk kişi oldu. Öte yandan Ronaldo'nun yakın zamanda hayat arkadaşı Georgina Rodriguez'e 700 milyon euroluk yüzük aldığı ve çiftin evlilik hazırlığında olduğu iddia edildi. Haberimizin detaylarını izliyoruz.
Cristiano Ronaldo sosyal medya platformlarındaki toplam takipçi sayısı 1 milyarı aşarak dünyada bu başarıya ulaşan ilk kişi oldu. Messi'nin 623 milyon, Selena Gomez'in 690 milyon takipçisi bulunurken Justin Bieber ve Taylor Swift de listede yer alıyor. Ronaldo, Instagram, Facebook, X ve Çin merkezli Weibo gibi platformlarda zirvede. Öte yandan Ronaldo'nun hayat arkadaşı Georgina Rodriguez için 700 bin euro değerinde bir yüzük aldığı ve çiftin evlilik hazırlığı yaptığı iddia ediliyor. İngiliz basınına göre bu yüzük futbolcular arasında eşine alınan en pahalı yüzük olarak dikkat çekiyor. Ronaldo ve Rodriguez'in 4 çocuğu bulunuyor ve çift sosyal medyada sık sık paylaşımlarda bulunuyor.
Geçtiğimiz günlerde Wanda Nara'nın bir şarkıcıyla samimi görüntüleri sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Bu olay Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılacağı söylentilerini de güçlendirmişti. Sakatlığı bulunan Icardi'nin tedavisi için gittiği Arjantin'de Wanda'yla neler yaşadığı merak ediliyor. İşte haberimizin detayları.
Galatasaray'da sakatlığı bulunan Mauro Icardi tedavi için Arjantin'e giderken Wanda Nara'yla sık sık birlikte görüntülendi. Nara'nın Arjantinli şarkıcı Catriel Guerreiro ile öpüşmesi sosyal medyada olay olmuştu ve Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılacağı söylentilerini güçlendirmişti. Futbolcuya Arjantin'de oynama ihtimali sorulduğundaysa yalnızca gülümsedi.
Sosyal medya üzerindeki öpüşme videosu geniş yankı bulurken taraftarlar bu gelişmelerin futbolcunun Galatasaray'daki kariyerini nasıl etkileyeceğini merakla bekliyor.
Juventus'un yıldızı Alisha Lehmann, kadın ve erkek futbolcular arasındaki maaş farkını eleştirdi. Erkek arkadaşı Douglas Luiz'in 8,5 milyon euro kazandığını belirten Lehmann, eşit ücret için daha fazla çaba gerektiğini söyledi. İşte haberimizin detayları.
Juventuslu Alisha Lehmann kadın ve erkek futbolcular arasındaki maaş farkını eleştirdi. Instagram ve TikTok'ta milyonlarca takipçisi bulunan Lehmann, erkek arkadaşı Douglas Luiz'in 8,5 milyon euro kazandığını ve kendisinin 100 kat daha az kazandığını belirterek bu durumun adil olmadığını ifade etti. Lehmann, kadın futbolcuların eşit ücret alabilmesi için daha fazla çaba gösterilmesi gerektiğini vurguladı.
Şimdi de ekrana Eda Ece'nin kızı Mine İpek'le sosyal medya paylaşımları gelecek. Ayrıca Eda Ece ve Aslı Enver'in keyifli aile gezisinin detaylarını da izliyoruz.
Eda Ece, minik kızı Mina İpek'le sosyal medyada sık sık paylaşım yapıyor. Son olarak Annemle Müzik Saati başlığıyla paylaştığı fotoğraf büyük ilgi gördü. Eda Ece, boşanma iddialarına sert bir şekilde yanıt vererek eşi Burhan Tuncer'le mutlu bir yaşam sürdüklerini belirtti. Ece, takipçilerini kızıyla geçirdiği özel anların fotoğraflarıyla paylaşımsız bırakmıyor. Ayrıca ünlü oyuncular Eda Ece ve Aslı Enver aileleriyle keyifli bir pazar gezisi yaptı. Eda Ece sosyal medyada eşleri ve çocuklarıyla geçirdiği anları paylaştı. Aslı Enver de eşi Berkin Gökbudak ve kızı Ela'yla gezide yer aldı. İbrahim Selim'in de katıldığı bu anlar dostluk ve aile bağlarını gözler önüne serdi.
Spor Magazin tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de A Milli Kadın Voleybol takımımızın yıldız ismi Melissa Vargas'ın sosyal medyada olay olan dans görüntüleri sizlerle olacak. Renkli kişiliği ve sempatik tavırlarıyla herkesin gönlünü fetheden Vargas, eğlenceli anlarıyla ekranlara geliyor.
A Milli Kadın Voleybol takımının yıldız ismi Melissa Vargas bir gece kulübünde dans ederken kaydedilen görüntüleriyle sosyal medyada büyük ilgi topladı. Eğlenceli anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi ve kısa sürede geniş kitlelere yayıldı. Renkli kişiliğiyle dikkat çeken Vargas, performansı kadar sempatik tavırlarıyla da hayranlarının beğenisini kazanmaya devam ediyor.
Paris Olimpiyatlarında bronz madalya kazanan milli atıcı Yusuf Dikeç'e Bollywood'dan sürpriz teklif geldi. İkonik atış pozuyla dünya çapında ün kazanan Dikeç, Hindistan'dan gelen bu yüksek bütçeli reklam teklifine nasıl yanıt verecek? Detaylar şimdi ekranlarınızda olacak.
2024 Paris Olimpiyatlarında bronz madalya kazanarak ve atış pozuyla dünya çapında ün kazanan Yusuf Dikeç, ünlü isimler tarafından taklit edilen bu ikonik pozuyla gündemde kalmaya devam ediyor. Bu kez Hindistan'dan sürpriz bir teklif geldi. Hindistan'ın dev sinema endüstrisi Bollywood, başarılı Türk sporcu Yusuf Dikeç'e bir reklam filminde rol alması için resmi bir teklif sundu. Henüz teklifi kabul etmeyen Dikeç, olumlu yanıt vermesi halinde Hindistan'a gitmeyi planlıyor. Kulislerde dolaşan bilgilere göre Bollywood yapımcıları Dikeç'e bu proje için oldukça yüksek bir ücret önerdi.
Bir programın daha sonuna geldik. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde yine sporun ardındaki hayatları birlikte inceleyeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Spor dünyasındaki renkli ve heyecanlı anları da kaçırmayın diyoruz. Spor Magazin'de kalın, sporsuz kalmayın. Hoşça kalın.